Bu işler haftalar, aylar sürüyor sanıyordum ben. Şimdi arkadaşın sayesinde mi bu kadar hızlı oldu?
Yo, testleri yaptırmamın da faydası oldu ama arkadaşlarım da sağ olsunlar benim ricamı kırmazlar.
Üniversite sınavından önce evlenmiş olacağız.
Evet sevgilim. Tam senin istediğin gibi.
Tam istediğim gibi.
Hadi gidip bir yerlerde kutlayalım.
Sınavım var demiştim ya. Önemli bir deneme sınavı bu.
Muazzez, bu akşam nişanımız var bizim. O sınava girmesen olmuyor mu?
Aile arası bir şey zaten. Hem şimdi eve gidip ne yapacağım?
Tamam sevgilim. Sen nasıl istersen. Ben seni dershaneye bırakayım. Oradan da akşam için hazırlanmaya giderim. Hadi.
Senin ne işin var burada? Bir daha gözüme görünme demedim mi ben sana?
Sana iki çift lafım var. Sonra bağlasan da durmayacağım zaten yanında.
Hadi söyle ne söyleyeceksen, ondan sonra da defol git.
Beni kızımın hayatından daha fazla uzak tutmana izin vermeyeceğimi söylemeye geldim.
Sen neler diyorsun be kadın? Kızın hayatından memnun. Buraya gelip başına dert mi açmak istiyorsun?
Annesiyim ben onun. Hepinizden daha fazla isterim iyiliğini. Bugüne kadar sana güvendim, sustum ama artık bitti.
Bunu onu terk ederken düşünecektin. Hangi yüzle çıkacaksın onun karşısına?
Sen ne dersen de Ahmet Şükrü. Kızım bugünden sonra annesini tanıyacak.
Kızın bu akşam nişanlanıyor. Bu en mutlu gününü mahvetmek mi istiyorsun?
Muazzez nişanlanıyor mu?
Nişanlanıyor ya. Arıyla, namusuyla, teliyle, duayla gelin edeceğim onu. Senin gibi bir anası olduğunu öğrenirse ne hale geleceğini düşündün mü hiç?
Ama o adam...
Namık, neredeydin oğlum? Merak ettim, sabahleyin erken çıkmışsın.
İşlerim vardı baba.
Hanımefendi de gidiyordu. Aradığı şey burada yokmuş.
Ben yukarıdayım.
Yine mi sen ya?
Tabii ki ben. Kim olacaktı? Halil mi? Ne yapıyorsun sen ya? Daha dün seni seviyorum diyordun. Yalan mıydı? Şu yaptığına bak. Nişanlanmışsın. Hani konuşacaktın Halil'le? Evlenecek misin? Sırada ne var?
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Asıl sen kendi yaptığına bak.
Ne yapmışım ben ya? Bu ne demek şimdi?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadın sen. Ya çekil önümden.
Hayır, böyle bir şey söylüyorsan nedenini söyleyeceksin. Ne yapmışım söyle. Kendi ayıbının çamurunu benim üzerime atmaya kalkma.
Kendi ayıbım mı? Ben ne ayıp etmişim ya? Pınar'ın yatağında gördüm seni ya.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Pınar aradı beni. Gel kendi gözlerinle gör dedi. İlk başta inanmadım. Sait bana asla öyle bir şey yapmaz dedim. Ama iyi ki de gidip görmüşüm aşk yuvanızı.
Sana yemin ederim bana tuzak kurdu. Ben şimdi anlıyorum. Yanına gittim, intihar edecek zannettim. Sonra baygın halde uyandım. Tuzak kurdu bana. Sana yemin ederim asla sana böyle bir şey yapmam. İnan bana.
Sait bırak Allah aşkına ya. Bu kaçıncı yalanın? Ya sus artık sus. Bir daha asla sana inanmayacağım. Ben artık kendime bir yol çizdim. Ve o yoldan da dönmeyeceğim.
Ya tuzak kurdu diyorum, nesine inanmıyorsun? Hiçbir şey yapamadım işte. Ispatlayacağım sana ama göreceksin. Pınar'ı kolundan tutup buraya getireceğim. Her şeyi itiraf ettireceğim. O zaman anlayacaksın, inanacaksın bana.
İnanmayacağım Sait, inanmayacağım.
İnanacaksın. Sevgilim, bunu bana yapma ne olur. Yapma, o yüzüğü takma. İspat edeceğim sana. Biraz zaman ver bana, olur mu? Kanıtlayacağım sana.